Yattım Allah kaldır beni, nur görüne daldır beni. Kalkarken derim Bismillah, la ilahe illallah, Mehmet Allah. Allah'ım beni, annemi, babamı, kardeşimi, vatanımı, milletimi ve bütün Müslümanları kalbim. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bu Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak, min şerri ma halak, min şerri gas, min şerri min şerri gas ve gab, min şerri nefasat fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Son olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hanas, ellezî yevsvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Bir de Fatiha.
Peki olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Hadi baba.
Bir de Kulhuallahu ahad.
Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
İyi geceler babacığım.